ADANA EMNİYET MÜDÜRLÜĞÜ ULUSLARARASI DOLANDIRICILIK ŞEBEKESİNİ yakalamak için harekete geçti. Sri Lanka menşeli bir petrol şirketi birlikte çalıştığı Amsterdam limanındaki bir şirketten hizmet masraflarının ödenmesi istenen bir e-posta aldı. Bunun üzerine şirket masraf karşılığı 10.000 doları kendilerine gönderilen IBAN hesabına aktardı. Daha sonra şirketten masrafların ödenmediği yönünde bir e-posta daha alan şirket yetkilileri dolandırıldığını anladı. Söz konusu şirketin şikayeti üzerine Sri Lanka Dışişleri Bakanlığı yaptığı çalışmada IBAN'ın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına ait olduğunu belirleyerek durumu Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'na bildirdi. Paranın Adana'daki bir hesap numarasına aktarıldığının belirlenmesi üzerine Adana Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü Sanal Devriye ekipleri konuyla ilgili çalışma başlattı. Yapılan çalışma sonucunda şebekenin ülkede yaşayan 3'ü Nijerya uyruklu, biri Mali uyruklu, ikisi Türk uyruklu kişilerden oluştuğunu belirleyen ekipler şüphelileri takibe aldı. 5 aylık teknik takipte şüphelilerin uluslararası şirketlerin kurumsal e-posta adreslerine girip bağlantı kurdukları şirketleri öğrenip, daha sonra da e-postaları taklit ederek birlikte çalıştığı şirketlerle irtibata geçtiği ve binlerce dolar ve euroluk vurgun yaptığını belirledi. Yapılan çalışmada Hollanda'daki bir kamp tesisi işleten şirketin kurumsal e-posta hesabını taklit eden şebekenin Curaçao Futbol Federasyonu'yla temasa geçtiği ve ülkenin milli takımının kamp masrafı olan 64 bin euroyu göndermesini istediği belirtildi. Yine bu paranın da Adana'daki IBAN hesabına yollandığı tespit edildi. Şebekenin Afrikalı üyelerinin hesap hareketliliğinin 985 bin dolar ve 350 bin euro olduğu, Türk üyelerinin ise hesaplarına yatan paraları bu kişilere verdikleri tespit edildi. Şüphelilerin yakalanması için harekete geçen polisin Bursa, Antalya ve Şanlıurfa'da düzenlediği operasyonda 6 kişi gözaltına alındı.
Bayanlar.